Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Oyunu Türkçe yaptım. Bir arkadaş yazmıştı, daha rahat olur diye. Ben de bir Türkçe deneyeyim. Dediğim gibi İngilizce alıştığım için.
Sifting wind.
Ee, o yüzden değiştirmemiştim. Ee, şu karakterle hiç oynamadık. Oyuna başlayanlarda zaten bu karakter oluyor. Bu karakterle neler yapılabilir bir ona bakalım. Sesim birazcık daha iyi. Birazcık daha kendime geldim. Ee, Training Blade isimleri Türkçeleştirmemiş galiba. Yani İngilizce çevirisi biraz daha kolay olduğu için hani itemları anlama konusunda ama ee, şöyle yapalım, birazcık da para. Şu ikisini birleştirdiğim zaman Knight's Razor yapıyor. iki buff kaldırıyor. iki tane de kanama uyguluyor. Bakalım, bunu alırız muhtemelen gibime geliyor. Yani şeyi de düşünüyorum. Ee, bir tane gameplay videosu yaptım hani on dakikalık. Hamleleri hızlı hızlı yapıp geçsem bile oyun en az on dakika sürüyor. Ya oyunlar çok uzun sürüyor. Böyle bir problem var işin içerisinde. Hani izlerken sıkılmayın etmeyin diye birazcık hız, hızlandırabilirim belki videoyu ama bu yorumlu daha iyi anlaşılıyor bence. Çünkü diğer türlü yabancı videolar da var yani adamlar orada da açıklamalarını yapıyor. Hani neye göre oynadığımı, neleri düşündüğümü size gösterirsem daha anlaşılır olur diye tahmin ediyorum. Hmm. Tamam, şundan alalım. Şunu al indirimde. Şunu alabiliriz. Dediğim gibi indirimdeki şeyleri genelde <coughs> almaya çalışırım. Parayı almaya çalışırım. Genelde parayı severim oyunda. Çünkü işimize yarıyor. İlerleyen zamanlarda özellikle e, para lazım oluyor istediğimiz build'e gitmek için. Yani bu hero ile genelde oynanacak build armor, e, debuff'ları temizlemek ve kanama etkisiyle uzun vadede oyunu kazanmak. Genelde yapılan şey bu. Hani başka build'ler de deneyebilirsiniz tabii ki de ama en etkili build'ler genelde bu karakterde e, bu tarz build'ler oluyor. Dediğim gibi armor, item, ha, mesela şu. Şunları satalım hemen şöyle fık fık. Yani bu el kaybedebiliriz çünkü stamina kullanımım çok fazla. Bir tane şundan alabilirim. Bir tane de bundan alabilir, alabilirim, almayabilirim. Çok da önemli değil. Bunları birleştirirken çok fazla stamina harcayacağım. Damage atamayacağım. O yüzden kaybedebilirim bu oyunu belki ama e, kaybetmedik.
Bir dahaki şeye geçelim. Şimdi şu bıçak gördüğünüz üzere etkili. Bunlar eskiden karşılıklı konuluyordu da şimdi konmuyormuş. Ee, bu item'ın özelliği iki kanama uyguluyor her vuruşta. Kritik vurursa eğer yüzde yirmi beş ihtimalle kritik vurma şansımız var. Kritik vurursa da iki tane buff'ı, karşıdaki adamın iki buff'ını çalıyor. Ben bunu dokuz level yaptığım için yüzde yirmi beş şansla bir buff daha çalacak. Yani üç buff çalabilir. Daha hızlı saldırı kazan. Ee, vur, şu iki item'ı şey yapabiliriz. Biraz stamina alabiliriz. Çünkü bunlar daha hızlı saldırdığı zaman staminam daha hızlı bitmeye başlayacak. O yüzden birazcık daha para, birazcık daha para. Ee, şunları da koyalım. Ee, yani bunu almam. Direkt yok ettim o yüzden. <coughs> Direkt o yüzden yok ettim. Gördüğünüz gibi kanama et vurarak bir de adamın bufflarını çala çala e, oyunu kazanmaya çalışacağız. Temel build'imiz bu. Buradan şey çıkabiliriz. Bunu çıkıp buradan da şunu çıkabiliriz. yüzde otuz şansla yirmi armor kazanabiliriz ama hmm, ya hazır gelmiş indirimde. Bir şöyle bir de şöyle yaparsak o item'ı birleştirebiliriz. Para para para. Paranın neden önemli olduğunu dediğim gibi birazdan anlayacağız. Çünkü ee, her tur iki gold, üç gold, üç gold, beş gold daha fazla kazanırsanız ee, mesela on oyun oynadınız diyelim. Şuraya geldiniz. on oyun oynamış veya on win almış bir adamdan daha fazla paranız olduğu için geri kalan o beş oyunu da e, daha rahat geçirme ihtimaliniz aslında artmış oluyor. O yüzden e, oyun başı para bence önemli. Oyun sonuna doğru gitgide değeri azalıyor. Ne kadar gold'unuzun olduğunun pek bir anlamı kalmıyor bir yerden sonra ama oyun başı etkili. Size tavsiye edebilirim. Şu kalkan güzel ama e, yer olarak çok fazla yer kaplıyor. Şunları şöyle bir yere sıkıştırabilir miyiz diye düşünüyorum. Şöyle, şöyle bir yere de koysak. Şunları da satsak. Aynen. Bu alınır. Alınır da çok yer kaplıyor ya bu. Çok büyük yani. Her neyse. Tamam, şöyle yaparsak bence okeyiz. Dediğim gibi kanama etkisi, armor. Buradan armor kazanıyoruz. Bu, bu zaten atakları blokluyor. Gördüğünüz gibi iki yüz armorum var. Adamın hiç armoru kalmadı ve bitti. Ne kadar armor kazanmışız ona da bir bakalım. Ee, üç yüz zırh kazanmışız. Sadece bu tek başına yüz elli zırh kazandırmış bize. Ee, ucuzlamada fakat hiçbir e, şeyim yok ama şimdilik alalım, bir kenarda dursun. Ee, tamam, şu da olur. Böyle bir koyalım bunu.
Şöyle, şöyle koyalım. Okey. Bunu alalım. Şeyi, şeyi yapmak bence çok gereksiz. Excalibur yapmak. Tamam, bir vuruşta beş buff çalıyor. Fakat çok fazla stamina tüketiyor. Yani o kadar stamina'yı kaldırabilir miyim? Emin değilim. O yüzden bana gereksiz geliyor Excal- Excalibur'lar. Yani bu, bu hali bence item'ın güzel. Bence güzel. Yani stamina sağlayan itemlar alıp belki de iki tane Excalibur yapmak da mantıklı ama bilmiyorum. Bence hem maliyetli hem de gereksiz. Ben armor oynamayı daha çok seviyorum bu karakterle. Daha, daha çok yakışıyor bence. Buff çalmaya çalışmaktansa. Uf, yani şöyle bir şey yapılabilir bence. Aynen öyle. Ne diyor? Yıldızlı eşyalar tarafından kazanılan her yirmi armor için bu armor veriyor, bu armor veriyor. Ee, yıldızlı itemlar, yani bunlar yıldızlı kılıçlar. Bir saldırı, iki de şey kazanıyor. Ne denir? Diken kazanıyor. Etkili. Yani bunların damage'ini biz arttırıyor olacağız. Zaten damage atıyorlar. İyicene güçlenecekler. Şunu bir yere e, böyle yapıp ya da şöyle yapıp şunu da şöyle sıkıştırırsam üç tane kılıç iki tane armora dokunuyor. Bence gayet etkili. Bence doğru bir dizilim oldu bu. Bakalım görelim. Şimdi gördüğünüz gibi damage artıyor. Bunlar armor kazandıkça bunların damage'i artıyor. Ve işimiz çok kolay. İşimiz çok kolay. Eskiden oyunlar daha zordu. Yeni gelen rank sistemiyle bence daha kolaylaştı bazı şeyler. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor ama kaybetmek artık daha zor bence. Ee, şunu birleştirelim. Okey diyelim. Bunu da alalım. Zaten damage kazanıyoruz. Artı buradan da damage kazanabiliriz. üç tane kılıcım var. Gördüğünüz gibi yani karşı tarafın şeyine bakın. Bu aldığımız altınlar, paralar. Hem çantam daha büyük hem de itemlarımın değeri, toplam değeri çok daha fazla karşı taraftan. Yani karşı tarafta hiçbir şey yok. Benim demek istediğim buydu. Mesela bakarsak benim eşya değerim, yani çantamın değeri yüz yetmiş altın. Adamınki yüz yirmi sekiz altın. Arada fark var. Büyük bir altın farkı ortaya çıkıyor. Tamam. Hmm. Bir tane daha şundan alalım.
Geçelim. Excalibur dediğim gibi yapmayacağım, sevmiyorum. Birazcık daha altından zarar gelmez. Şu, evet, olay bu. Bunu şimdi nereye sokuşturacağız? Şunu birleştirmemiz lazım. Bunu şurada birleştireceğiz o zaman bir tur. Yapacak bir şey yok. Bir tur orada birleştirelim onu. Bunu da koyalım. Dövüşe başlayalım. Çünkü bu ikisi birleştiği zaman etkili bir item ortaya çıkıyor. Ee, bu Royal Six diye bir item. Ve her vurduğu zaman, yani bu item her, şimdi göreceğiz zaten özelliğini buradan okuyalım. Her vurduğunda bir can çalma, lifesteal kazanıyor. Buff olarak kazanıyor bunu. Ee, yani bayağı etkili işin açıkçası. Ben seviyorum buna dönüştürmeyi. Bence en güçlüleri, e, bunlar arasındaki en güçlüsü bence kesinlikle bu. E, lifesteal, özellikle damage atan bir karakter oynuyorsanız bu karakter gibi. Damage'iniz de varsa e, bence onu gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü lifesteal hayat kurtarır. Cidden hayat kurtarır yani. Gördüğünüz gibi her türlü lifesteal kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Yani zaten armor çok kazanıyorum. Debuff'ları temizliyorum, damage atıyorum. Ya daha fazla bir şey yapmama gerek yok. Zaten karakter. Ee, şu ikisini birleştirirsem çok çok daha iyi bir kalkan oluşturuyor. Fakat çok fazla da yer kaplıyor ya. Bu çok büyük abi. <coughs> Yani kocaman. Çok yer kaplayacak. O yüzden ee, bence gerek yok. Paraya da artık o kadar gerek yoktu ama alınabilir hala. Şunu alalım. Slow severim. Adamları slowlamayı seviyorum. Çok zorlanacağımı zannetmiyorum. Onda da kanama var. Ama
Next time I'll use the
gördüğünüz gibi lifesteal yandan yandan canı dolduruyor. Çok doldurmadı. Gördüğünüz gibi çok doldurmadı ama bu ikisi en azından iki yüz can yeniledi. Görevi de yanlışlıkla tamamlamış olduk. Aynı şekilde bir tane daha bundan almaktan zarar gelmez. Buna artık ihtiyacım yok. Buna artık ihtiyacım yok. Oyun çok daha fazla para verecek sanırım bize. İnanılmaz paralar öneriyor. Ama artık ihtiyacımız yok. Zaten oyunun sonuna doğru geldik. Ee, bunu birleştirmeyi severim. Bunu yakalım. Biraz daha critten zarar gelmez. Biraz daha critten zarar gelmez. Çünkü bunlar crit vurdukça buff çalıyor. Kaç crit oldular? yüzde otuz critleri var. yüzde otuz üç, yüzde otuz sekiz. Buff'ları çaldıkça. Oo, hem kanamadan hem de dikenden öldük. Şimdi bak bakalım. Ee, yediğimiz damage'e bakalım.
Ee, nereden görüyoruz onu? Heh. Yok, buradan. Dikenler zaten bize vurdu. Yani ben aslında kendi kendime vurdum. Çünkü dikenlerin çalışma mekaniğini geçen bir videoda söylemiştim galiba. Mesela adamda elli diken varsa bu otuz damage atıyor. Zaten otuz damage attığım zaman elli diken olduğu için geri yansıtıyor ve damage'i ben yiyorum. Aslında dikenlerin öyle bir güzelliği var. Fakat dikenlerin şöyle de bir kötülüğü var. Ee, sadece şeylerde çalışıyor. Kılıçlarda çalışıyor. Yani şu simgenin olduğu. Sadece kılıçlarda çalışıyor. Uzak e, işte wandlar, büyücülerin sopaları, asalar onlarda çalışmıyor. Hayvanlarda da çalışmıyor. O yüzden e, eğer karşınıza kılıçla ilgili bir şey gelecekse evet etkili ama gelmeyecekse hiçbir işe yaramıyor maalesef. Öyle de bir kötülüğü var diken build'inin. Yani size çok tavsiye eder miyim? Gidin diye oynayın diye etmem. Ee, o yüzden çok tavsiye ettiğim bir build değildir benim diken build'i ama mesela bu da diken build. Bununla da kaybedebiliriz belki. Şu belki tamamlanmış olsaydı kazanırdık ama yok. Bu o kadar diken biriktiremedi. O kadar diken biriktiremedi. Artı kanama da uygulayamadığı için zaten kanama etkisi de yoktu. Kazanmamız çok da zor olmadı. Ee, sukulentler severim. Sukulentler okey. Sukulentler okey. Hmm. Başka ne gidebilirim? Yani yer kalmadı artık. Artık para veren itemları sat, satabiliriz. Çünkü oyun bitiyor neredeyse. Hala alabilirim. Açgözlülük. Bu zaten muhtemelen son oyun olacak gibi duruyor. Ama olmayabilir. Bakacağız, göreceğiz. Kanamaları temizliyorum. Gördüğünüz gibi adam kanama uyguluyor. Ama o kadar fazla sukulentim var ki bu debuffları direkt tak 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 diye temizliyorum ve yirmi bin şans kazanmışım. Keyifli oyundu. Ee, oyuna başladığınızda sahip olacağınız karakterlerden biri bu. Hani nasıl build'ler yapılabilir sorusuna belki birazcık cevap olmuş olabilir. Dediğim gibi bence dengeli build'ler yapmak önemli. Neyiniz güçlüyse, yani kanamanız güçlüyse kanama gidin. Kritiniz güçlüyse crit gidin. İşte ne, mesela bu oynadığımız karakter Ronan karakteri defans ağırlıklı bir karakterse defans gitmeye çalışın. Yani oyunda her şeyden biraz giderseniz çok kötü build'ler yapıyorsunuz. Biraz ondan biraz ondan dersiniz. Ama tek bir şeyde ustalaşırsınız. Yani tek bir build'de gidersiniz. Dediğim gibi kanama, poison build'ler, zehir, zehir build'leri, işte stamina, e, drain, çalan build'ler giderseniz, ne giderseniz gidin tek bir build yapmaya çalışın. Bir damage build'iniz olsun. Yani size damage, e, karşıya damage vuracak bir şeyiniz olsun. Bir de defansınız, can yenileme, armor kazanma, bu tarz bir şeyi gözetin. İkisinin dengesini güzel kurarsanız kazanmama ihtimaliniz yok.
Ee, dediğim gibi yani bir karakterde rank kasmak yerine bu şekilde her karakteri biraz oynamak e, bana daha keyifli geliyor. Liderlik sıralaması otuz dört bin diyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.